Merhaba. Bugün size Office üç yüz altmış beşteki iki yeni işlevi anlatacağım. Birincisi benzersiz, İngilizcesi unique. İkincisi sırala, İngilizcesi sort. Bu iki işlev aslında bizim mevcutta kullandığımız diğer işlevleri çok daha kolay hale getiren ve hayatımızı kolaylaştıran harika özelliklerden iki tanesi. Bunları öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ilk özelliğimiz benzersiz işlevi. Benzersiz işlevinin detaylarını size gö- göstereceğim. Benzersiz işlevi aslında yinelenenleri kaldır özelliğinin çok daha gelişmiş bir versiyonu. Eşittir benzersiz dedikten sonra formülümün içerisine tab ile giriyorum. Bakın dizi bağımsız değişkeni by cool exactly one. Yani aslında bazı şeyleri Türkçeleşmemiş bile ve bu işlevler yalnızca Office üç yüz altmış beşte kullanılabilir durumda. E, bunu da belirteyim. Bakın dizimi seçiyorum. C T R L, Shift ve Alt ok tuşlarına basarak isimlerimin yer aldığı verileri seçiyorum. Burada parantezi kapatarak Enter'a basarak aynı işlevi gerçekleştirebilirim. Bakın Serkan Canik, Sinem Ulaş, Doğuş Rasat ve diğer kişilerim benzersiz olarak bulunan, yani bu listemde benzersiz olarak bulunan kişiler bunlarmış. Şimdi bir de eşittir benzersiz dedikten sonra bakın yine dizimi seçiyorum. C T R L, Shift ve Alt ok tuşlarıyla noktalı virgül. Bakın bana diyor ki benzersiz sütunları döndür, benzersiz satırları döndür. Ben satırları seçtiğim için benzersiz satırları döndür diyorum. Noktalı virgül. Bakın iki dikkat etmemiz gereken durum var burada. Yalnızca bir kez görünen öğeleri döndür, tüm farklı öğeleri döndür. Tüm farklı öğeleri döndür diyerek bakın Enter'a bastığımda yine aynı şekilde benzersiz olan verileri, yani yinelenenleri kaldırın gelişmiş versiyonunu bize uygulamış oldu. Bir de bakın eşittir benzersiz dedikten sonra formülümün içerisine girdikten sonra yine dizimi seçiyorum. C T R L, Shift ve Alt ok tuşlarıyla noktalı virgül. Bakın ben yine satırları döndürüyorum. Noktalı virgül. Fakat bu sefer dikkat etmem gereken şey şu. Yalnızca bir kez gör-, görünen öğeleri döndür. Yani yinelenenleri değil de bu listemin içerisinde sadece bir kez geçen isimleri döndürmek istiyorsam eğer doğru seçeneğini seçiyorum. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi Eyşan Kaçar, Mirza Çolak, Ali Saran, Salih Çakır ve diğerleri de zaten aslında benim listemde bir kez geçen kişilermiş.
Şimdi burada size küçük bir anekdot daha vermek istiyorum. Düşey ara kullanımı ile ilgili. Düşey arayla buradaki verileri, örnek veriyorum toplam satış verilerini, yani buradaki bu toplam satış verilerini getirmek istiyorsam eğer düşey arayla size güzel bir örnek göstereceğim. Eşittir düşey ara dedikten sonra bakın aranan değeri soruyor bana. Buradaki değeri seçiyorum ve yanına hashtag koyuyorum. Bakın hashtag koyduğumda içerisindeki aşağıya doğru hücre olan, yani veri olan bütün hücreleri otomatik olarak seçti. Aslında dinamik olarak bütün verileri algıladı. Noktalı virgül tablo dizisi diyor. Bakın ben aradığım değerden, yani isimlerin yer aldığı hücreden itibaren toplam satışa kadar olan hücreleri seçiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci hücreye kadar geliyorum. Noktalı virgül sütun indis sayısı beş. beşinci veriyi getireceğim çünkü. Noktalı virgül tam eşleşme, yani yanlış seçeneğini seçiyorum. Buraya sıfır yazsam da olurdu. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın otomatik olarak Enter'a bastıktan sonra otomatik olarak kaç tane hücrem varsa hepsini buraya sıraladı. Yani tekrar çekip buradan aşağıya doğru e, düşey arayı uzatmama gerek kalmadı. Kendisi otomatik olarak bütün hücrelere bu e, formülü uyguladı. Şimdi bakın çift tıklıyorum. Bunu yan tarafa geçiriyorum ve aşağıya doğru çekiyorum. Aynı şekilde Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi ilgili verilerin tamamını kendisi otomatik olarak doldurdu. E, bunu da siz kendi verilerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi sırala işlevine geçiyorum. Bakın sırala işlevinin birden fazla kullanım metodu var. Hepsini size detaylıca göstereceğim. Eşittir sırala diyorum. Diziyi soruyor bana. Bakın buradaki kişileri seçerek C T R L Shift ve Alt ok tuşlarıyla parantezi kapatıp Enter'a basarak gördüğünüz gibi A'dan Z'ye doğru otomatik olarak sıralamış oldu verilerimi. Ben buradaki verilerimin tamamını A'dan Z'ye sıralamak istersem ne yapacağım? Eşittir sırala diyorum ve verilerimin, yani veri dizinimin tamamını seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Noktalı virgül sıralama dizini diyor. Birden başlayacağım için, yani birinci hücreden başlayacağım için bir diyorum. Eğer ürün adından başlamak isteseydim iki de yazabilirdim. Noktalı virgül artan düzende mi yoksa azalan düzende mi sıralayayım diyor. Artan düzende sırala diyorum. Yani A'dan Z'ye ya da sıfırdan dokuza şeklinde. Noktalı virgül. Bakın sütuna göre mi sıralayayım yoksa satıra göre mi sıralayayım diyor. Biz A'dan Z'ye doğru satıra göre sıralayacağımız için satıra göre sırala diyoruz. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi benim bütün verilerimi, veri dizinimi A'dan Z'ye olacak şekilde. Burada bakın Serkan Canik'le başlıyor. Burada Ali Saran ile başlıyor. A'dan Z'ye olacak şekilde benim buradaki verilerimin tamamını bana burada sıralamış oldu. Şimdi benzersiz ve sırala işlevlerini bir arada kullanabileceğimiz örnekler de mevcut. Eşittir. Bakın sırala diyorum önce. Sonra parantez açıldıktan sonra, yani formülün içerisine girdikten sonra benzersizi seçiyorum. Bakın benzersiz formülümü seçiyorum. Geliyorum buraya. Buradaki isim soyad hücrelerindeki benzersiz verilerimi parantezi kapatıyorum. Birinci parantez benzersiz işlevi için, ikinci parantez sırala işlevi içindi. Enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi buradaki bu hücrelerimin içerisindeki benzersiz verileri A'dan Z'ye olacak şekilde sıraladı. Bakın sırala ve benzersiz işlevlerini iç içe kullanarak bu şekilde istediğim verilerimi A'dan Z'ye doğru sıralayabilirim.